Selam, merhaba değerli arkadaşlar. Bursa'da yirmi iki kırk sekizde deprem oldu. Evet, herkes sokaklara döküldü. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Saat yirmi iki kırk sekizde Balıkkesir sınırlı merkezde deprem oldu. altı nokta bir nokta şeklinde deprem yaşandı ve bu yağmurlu bir havada Bursa'da, İstanbul'da ve birçok illerde hissedildi. Evet, Bursa'da çok hissedildi, İstanbul'da hissedildi ve çoğu illerde çok hissedildi. altı nokta bir altı nokta bir şiddetinde Bursa'da yani deprem meydana geldi ve depremin olduğu yer Balıkkesir Sındırgılı olan merkezinde deprem meydana geldi. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bunu size söylemek istedim ve şimdi kapatıyorum. Herkese iyi geceler. Şimdi saat, şu anda saat yirmi iki elli filan değerli takipçilerim, şu anda dışarıda yağmur var. Bir çekim yapayım dedim. Evet, burası Bursa Osman Gazi. Evet, Osman Gazi'de çoğu kişi sokaklarda. Ben de bir çekim yapıp YouTube kanalıma atayım dedim. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.